Arkadaşlar merhaba, canlar merhaba, dostlar merhaba. Şimdi ufak tefek nargile geçmişimizden bahsedeceğiz. Aslında nargilenin çok yıllar önce adabı vardı. Hala da var tabii ki de. Hatta nargilenin bir hikayesi vardır. Nargile için ne lazım derler? Neşe lazım derler. Köşe lazım derler. Meşe lazım derler. Ama bir de Ayşe lazım derler. <laughs> Ayşe'miz var. Kömürümüz meşe değil. Şimdi biliyorsunuz pandemi dönemi evlerde meşe kömürü yakmak zor oluyor. Şimdi yeni nesil küp kömürlerimiz var. Bu şekilde nargile içiyoruz. Ama bunlar da fena değil. Eskiyi pek aratacak gibi değil. Şimdi bizim içtiğimiz nargile klasik bir nargile. Naimi Marpucu'nun. Buradan kendisini sevgiyle anıyoruz. Güzel bir marpuç yapmış. Takımımız klasik takım. Klasiğin bir üstü denebilir. Bu gördüğünüz gibi takımda talihimiz var bu şekilde. Duman atabiliyoruz buradan. Normalde bu takımlar da yoktu. Direkt klasik nargileler vardı mesela. Taliye olmaz onlarda. Toprak lülemiz, deri marpucumuz. Bu yeni nesil klasik olarak geçiyor artık. Bu arada bir iki nefes alalım şöyle. Olmazsa olmazımız çayımızdan bir yudum alalım. Şimdi mesela yeni nesil nargileler de var. Buradan gösterebiliriz arkadaşım. Mesela bu nargilemiz taliyeli nargiledir. Bu taliyeli nargilelerde dumanı üflediğimiz zaman direkt verebiliyoruz. Sinem Hanım oradan bir duman üfleyelim mi şöyle? Evet, gördüğünüz üzere. Evet, bir daha yapalım. Evet. Bu da yeni nesil nargilemiz. Nargile olayı şimdi klasik ve yeni nesil olmak üzere iki çeşide ayrılmış olur. Ha, tütünler de tabii ki farklılaştı artık. Eski tütünler gibi değil. Şimdi yeni nesil çıkmış çok güzel premium tütünler var. Yeni nesil nargilelerde işte bu premium tütünleri içmek için çok iyi olur. O zaman da ne kullanıyoruz? Toprak lüle kullanmıyoruz arkadaşlar. Yeni silikon lüleler var, sırlı lüleler var, funel lüleler var. Üzerine de kalıp koyuyoruz. Bol diye lüleler var. Lülede çeşit çok. Çok eskiden öyle değil tabii. Çok eskiden taliye de yoktu nargilelerde. Direkt klasik toprak lüle, deri marpuç. Bu şekilde içerdik. Ha, nargilede yıllar önce, bundan 10, 12, 13 sene önce mesela bu kadar çeşitli yoktu. Ne vardı? Cappuccino vardı. Çift elma derdik. Genelde de nakla meşhur o zamanlar. Elma vardı. Bahreyn elma vardı. Bir de elma nane vardı. 5 çeşit nargile vardı. Bundan ta 10, 12, 13 yıl önce. Hatta bir zamanlar biz dükkanımızda üzüm nane yapacak olduk. Çileklik koyalacak olduk. Tepki çektik. O zamanlar o nargileleri böyle yeni nesil nargileri devreye sokmak çok zor idi. Ama şimdi tabii ki pandemi sürecinde başlamasıyla İnsanlar da çok bilinçlendi. Artık takımların çelik takımlar oldu. Silikon marpuç mesela. Mesela silikon marpuç. Mümkün değil. Eski nesil nargilecileri silikon marpuçta nargile içitemezdik. Ama şu anda gördüğünüz üzere burada yine gösterdiğimiz gibi ver bir tane şuradan. Bakın şimdi silikon marpuçlar var artık. Bakın marpuç. Yani bunu yıllar önce gidip 15 yıl 20 yıl önce bizim nargile dükkanımıza koysaydık abi bak şu silikon Marpuşta nargile içeceğim deseydik adama vallahi küfrederlerdi. Ha. Küp kömür koyacaktık, adamı döverlerdi, söverlerdi adamı. O zamanlar öyleydi. Ama şimdi tabii ki bu ortam değişti. Bakın insanlar yıkanabilir. Silikon marpuşta artık nargile içiyorlar. Nargile de kendi içinde çağ atladı. Çok farklı boyutlara geldi. Nargile tüketicisi, müşteriler diyelim, dostlar diyelim. Onlar farklı bilinçlendi. Şimdi takımın çelik olduğunu, ahşap olduğunu ya da epoksi kaplı olup olmadığını biliyor. Lüleler, bir tane lülemiz var bizim. O da toprak lüle, anam babam lüle. Biz bu lüleyi eskitmek için, hatta yeni lüle de içildiği zaman nargile hafif acıydı. Eskitmemiz lazımdı lüleyi. Biz bunu hatta şerbete yatırırdık. Zaman içinde tadın oturmasını beklerdik. Eski lüle yeni lüleden daha kıymetlidir. Çünkü güzel tat verir. Çok eskiden öyleydi. Ama şimdi sırlı nargileler, yani sırlı lüleler var mesela. Premium dediğimiz tütünler, yeni nesil tütünler. Bu tütünlerde farklı farklı markalar var. Türkiye tütün konusunda da kendini açtı. Yerel üretimde yani Avrupa'yı, Rusya'yı, Almanya'yı, Amerika'yı yakaladık. Çok güzel aromalar var. Aromalar çeşitlendi bir kere. Salepli nargile var ya mesela. Salep içer gibi yani. Karpuz var, limonu var, buz var. Bir sürü meyve çeşitleri yapıldı. Biz önceden bunları yıllar önce kendimiz ufak tefek kendimiz karışımlar yapıp bir şeyler elde etmeye çalışıyorduk. Ama şu anki premium tütünler oldukça üst seviyeye çıktı ve çok güzel çeşitler var. Ve Türk tütün fabrikaları, üreticileri de çok güzel kaliteli tütün üretiyorlar. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz burada. Nargile'de de çok farklı bir boyuta taşıdılar bu sektörü. Artık mesela önceden klasik içen insanlar nargile içemiyordu. Zorlanıyordu. Çünkü bunu içmek ayrı bir maharet ister. Yapması meseledir. Yapması zordur. Emek ister. Lüle eskitmesi emek ister. Ama şimdi yeni nesil nargilelerde tütünü koyuyorsun. Folyoya gerek yok. Kalıp koyuyorsun. 2-3 parça küp göz koyuyorsun. Hafif dinlendiriyorsun. Hafif bir demleme süreci var. 2 dakika gibi olay yani, fazla değil. Aheste aheste kendini yakmadan efendi efendi içiyorsun ve seni de rahatsız etmiyor. Ha bir de nargile içmenin ufak bir adabından bahsedeceğim burada. Nargile sigara gibi zararlı olduğu söylenir. Biz buna karşıyız. Neden karşıyız onu anlatacağım size. Nargile içerken mesafe çok uzundur arkadaşlar. Ortalama nereden baksanız suyla takımla koyduğum zaman yani 1 metre, 1 metre 10 santim gibi mesafe var bir nargilede. Ve nargile içerirken burun nefes alır. Bakın şöyle. Burun nefes alır, dumanı zaten akciğere bulaştırmazsın. Duman ağzında tadını alır ve bırakırsın, böyle içilir. Ha, sigaraya gelelim. Sigarada ne vardır? Mesela şuradan bir sigara alalım. Ha? Bakın görüyorsunuz değil mi? Şurada bir sigara. Sigara olayında saf tütün ve tütün içinde yine kendine ait aromalar vardır ama sigaranın dışında kağıt denen bir olgu vardır arkadaşlar. Yani sen bu sigarayı içerken Ne yapıyorsun? Kağıdı da içiyorsun. Sigaranın en büyük zararı zaten kağıdındadır bir. Bunun dumanı suda filtre edilmiyor bir kere. Ve sigara vücuda 1250 santigrat dereceye girer. Çünkü mesafe çok kısadır bak. Ve sigara içerken nikotin almak istediği için insanlar direkt ciğerine çekerler. Çünkü nikotin ihtiyacı hisseder. Nargilede boyut farklıdır. Dediğim gibi bak, sigaranın en büyük zararı kağıdındadır ve mesafe çok kısadır. Kağıdıyla beraber içtiği için daha zararlıdır. Ama nargiledeki olay nedir? Tütün buradadır, köz buradadır. Bir kere tütünle direkt temas yoktur. Çekiyorsun, dumanı salıyorsun. Bu kadar. Ciğerle temas var mı? Yok. Diyafram çalışıyor. Ve nargile içmek için ayrı bir zaman ayırman lazım. Emek ayırman lazım. Ve nargilenin ayrı bir muhabbeti, sohbeti vardır. Bir nargile ortalama 40-45 dakika sürer. Seni tatmin eder, sohbet edersin, muhabbet edersin, çayını içersin. Şükürler olsun. Sigara öyle değildir. Sigara her zaman her yerde içilebilen bir şeydir. Her yerde içebilirsin sigarayı. Her zaman ve sigaranın ağza bıraktığı buruşuk bir tat vardır. Kokusu rahatsız edicidir. Nargile böyle değildir arkadaşlar. Nargilenin kendi içinde bir sürü aroması var. Nargile insanı bu kadar rahatsız etmez. Dumanı rahatsız etmez. Hatta bunu şöyle de deneyebilirsiniz bir gün. Bir gün onu da videosunu çekelim. Bir nargile yakalım. Şuraya bir tülbent koyacağız bir gün. O tülbentle bu nargile içeceğiz. Bakacaksınız tülbentte bir tane sararma var mı? Göremezsiniz. Biz bunu test ettik. Yaptık. Zamanında sararma yok. Ama gelin sigaradan için bir tane sigara, bir tane sigara için tülbentle daha içersek tülbentin de izmaritin de sararmış olduğunu göreceksiniz. Yani nargile ve sigara ayrı iki alandır, daldır. Nargile muhabbet ister, sevgi ister, aşk ister, sohbet ister, güzellik ister. Bir nargilene giderken bir selamünaleyküm dersin, girersin bir selam verirsin. Ama bugün herhangi bir kafeye girerken kimseyi tanımazsın. Kimseye merhaba bile deme ihtiyacı duymazsın belki yani. Yani olay bundan ibarettir. Böyle küçük bir hem anı şeklinde hem de bir nargilenin adabı üzerine, edebi üzerine bir şeyler anlatmaya çalıştık arkadaşlar. İyi günler dileriz.